Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz patatesli et sote yapacağız. Yani böyle biraz sulu olacak. Burada tam tamına 2 kilo kuşbaşından büyük böyle doğranmış etlerim var. Dana etidir. Tam tamına 2 kilodur. Tenceremi önceden ocağa aldım ve direktmen içerisine boşaltıyorum. Bu malzeme size çok geliyorsa bunun yarısını yapabilirsiniz. Evet, bu artık üstünü örteceğim. Kavrulsun kendi suyunda. Evet, etimiz sulandı. Kendi suyunu çekene kadar bunu böyle kavuracağım. Güzelce kavrulduktan sonra soğanını, kaynar suyunu vereceğim. Pişsin bu artık. Evet, etimiz bütün suyunu çekti. Güzelce bir kavruldu. Bu şekilde mis gibi oldu. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ. Bizim etimiz yağsızdı. 2 yemek kaşığından fazla tereyağı kullanacağım. Sizde varsa kullanırsınız. Yoksa sadece sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Bununla da biraz kavrulduktan sonra soğanını ilave edeceğim. Evet, yağımız, tereyağımız güzelce kızardı. Burada tam tamına 4 adet doğranmış soğanım var. 4 baş, yani orta boy. Güzelce bunu da böyle kavuracağım. Kavrulsun, suyunu vereceğim. Evet, soğanım da güzelce kavruldu. Kaynar suyumu üzerine ilave edeceğim. Ta ki bu etin pişene kadar, suyu az gelirse tekrardan sıcak su vereceğim. Bunun güzelce pişmesi lazım. Çok az su koyarsam pişmez. Bu kaynasın ta ki suyunu çekene kadar, yani böyle suyu azalana kadar. Bu biraz böyle sulu bir yemek olacak aslında. Evet, kaynasın artık. Etim de burada mis gibi pişti. Gayet de güzel oldu. Patateslerim 4-5 adet, biraz orta boydur. Bunları yağımı kızarttım önceden. Şimdi patateslerimi ilave edeceğim içerisine. Güzelce kızarsın. Diğer aşamalarına geçeceğim. Evet, patateslerimiz kızardı. Fazla kızartmıyoruz. Böyle rengi dönünce yeterli olacaktı. Çok kızartınca da güzel olmayacak yemeğin içerisinde. Bütün patateslerimizi böyle kızartacağız. Hafif sarardıktan sonra sıvı yağın içerisinden alacağız. Bütün patateslerimizi bu şekilde yapacağız.
Patateslerimi kızarttım. Patatesleri böyle çok aşırı yakmıyorsunuz. Böyle normal rengi döndükten sonra çatalı batırın, eğer ki yumuşamışsa yeterli olacaktır. Burada da nereden baksan bir 12 tane çarliston biberim var. Bunu hepsini aynı anda sıvı yağın içerisine ilave edeceğim. Hafif bunu da soteleyeceğim. Yağın içerisinden alacağım. Yani böyle çok kızartmayacağım. Biraz sotelensin. Yeterlidir. Evet, biberlerimi de güzelce bir kızarttım. Onu da kenara aldım. Burada 5 adet domatesim var. Domateslerimi kızarttıktan sonra dörde böleceğim. Böyle bütün kızartıyorum. Evet, domateslerim de güzelce sotelendi. Kabuğu görüyorsunuz soyuldu. Ben bunların kabuğunu elimle soyacağım. Ondan sonra doğrayacağım. Böyle yapmamın sebebi de o içerisindeki domates suyunun dışarıya akmaması ve yemeğim daha lezzetli olacaktır. Böyle. Mis gibi oldu. Ondan sonra bunları böyle soyacağım, doğrayacağım. Ocağımı kapatıyorum. Evet, etimizin üzerine sotelediğimiz patateslerimizi boşaltıyoruz. Üzerine biberlerimizi de ilave ediyoruz. Biberlerimiz de sotelenmiş. Üzerine sotelediğim domateslerimi de boşaltıyorum. 1 yemek kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ben etime hiç tuz koymamıştım. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biberimiz ama böyle dolu dolu. Biraz da suyumu ilave edeceğim. Bu yemeğime salça falan kullanmayacağım. Sadece böyle 5 dakika kaynayacak. Ocağımı kapatacağım. Sıcak suyumu boşaltacağım üzerine. Göz kararı hafif sulu olacak bu yemeğim. Da çok lezzetli bir yemek oluyor. Siz artık ailenizin ölçüsüne göre yaparsınız. Bir 5 dakika bunu kaynatacağım. Sunuma geçeceğiz. Evet, yemeğimiz mis gibi oldu. Görüyorsunuz, çok güzel ve çok lezzetli. Ocağımızı kapatıyoruz ve sunuma geçiyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun hepinize. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.